Leyla'dan sonra Projesi Derneği Şükrü Kanatlı Okulu öğrencileriyle buluştu. Türkiye'de 53 Tıp Fakültesinden gönüllü öğrencilerin yer aldığı Leyla'dan sonra Projesi, İskenderun'da ortaokul öğrencileri bir etkinlikte sevindirildi. General Şükrü Kanatlı Ortaokulu Müdürü Mehmet Ali Yıldız, etkinlikte emeği geçenlere şükranlarımı sunuyorum. Bu etkinliğin burada olmasının sebebi ise sınıf öğretmenimiz Nilgün Özkaya'dır. Kendisine de teşekkür ediyorum dedi.
Çok kıymetli hocası ve kıymetli öğrencileri, hepiniz hoş geldiniz. Okullarında kurmuş oldukları sosyal projesi kapsamında bugün bizleri ziyaret eden ve etkinliklerimize iştirak eden sevgili hocamıza çok teşekkür ediyorum. Beraberindeki öğrencilere çok teşekkür ediyorum. Bu programın hazırlanmasında emeği geçen Nilgün öğretmenimize ve ekibine, velilerimize ve siz kıymetli hocalarımıza çok teşekkür ediyorum.
Okul bahçesinde öğrenci ve ailelerine seslenen Doçent Doktor Sezgin Barutçu, sizlerin arasından çıkan bir kişi olarak burada sizlere destek vermek benim için çok gurur verici dedi.
Geldiniz demek istiyorum. Leyla'dan sonra grubuyla beraber gerçekleştirdiğimiz bu etkinlikte hepinizi öncelikle saygıyla selamlıyorum. Benim ismim Sezgin Barutçu. Bizler tıp fakültesinde öğrencilerimize iyi bir hekim olmanın öncelikli şartının iyi bir insan olmak olduğunu söyleriz. Kendileri de bu prensibi sonuna kadar benimsemiş ve bu uğurda sürekli etkinliklerine devam eden ekibimiz. Ben ekibimizdeki tüm öğrencilerimle gurur duyuyorum. Onlara da bu etkinlik için çok teşekkür ediyorum.
Yapılan konuşmalar sonrasında ise Şükrü Kanatlı Okulu öğrencileri tarafından Yaşasın Cumhuriyet, Yaşasın Türkiye eseri seslendirildi.
Cumhuriyet güneşi yaşatır memleketi. Yıkılmaz bu vatan, bölünmez inan, atamdan kalan bu armağan. Cumhuriyet güneşi yaşatır memleketi. Yıkılmaz bu vatan, bölünmez inan, atamdan kalan bu armağan.
Okul bahçesinde Leyla'dan sonra projesinin gönüllü öğrencileri tarafından öğrencilerle eğlenceli zaman geçirildi.
Alan şöyle devam ediyor. Alan bir şöyle geçsin.
Gaziantep Tıp Fakültesinden gönüllülerin de yer aldığı proje 11 ilde olduğu gibi Hatay'ın İskenderun ilçesinde de General Şükrü Kanatlı Ortaokulu'nda öğrencilerin yüzleri boyandı, onlara hediyeler dağıtıldı.
Ben Gaziantep Üniversitesi Tıp Fakültesi Gastroenteroloji Bölümünden Doçent Doktor Sezgin Barutçu.
Yapılan etkinlikler sonrasında haber ekibimize özel açıklamada bulunan Gaziantep Üniversitesi Tıp Fakültesi Dahili Tıp Bilimleri Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Sezgin Barutçu, yaşanan deprem sonrasında öğrencilerimizin çalışmaları gerçekten çok ciddi yol kat etti. Ben de İskenderunlu olmam nedeniyle öğrencilerimizle birlikte bölgeye gelerek katkı sunmaya çalışıyoruz dedi.
Birçok merkezlerde ziyaretlerimiz oldu. Şimdiki ziyaretimizi de İskenderunlu ve Hataylı bir hekim olarak memleketimize yaptık. Bundan da büyük onur ve kıvanç duyuyoruz. Tabii biz öğrencilerimize her zaman öncelikle iyi hekim olmanın en önemli şartının iyi bir insan olmaktan geçtiğini belirtiriz. Kendileri de bunu prensip olarak adamış ve bu uğurda sürekli çalışmalarını devam ettiren öğrencilerimiz. Ben o konuda kendileriyle gurur duyuyorum. Kendileri de bunu sürekli devam ettiriyorlar. Deprem hepimizi çok çok etkiledi. Birçok şehrimizi yaralarını deriden sarstı. Tabii bunun için yaraları sarmak hepimizin ortak görevi. Deprem maalesef tüm yurdumuzu, büyük 11 şehrimizi etkiledi ama bunun en çok etkilendiği yerlerden bir tanesi Hatay. O amaçla da biz bu etkinliğimizi İskenderun ve ardından Antakya'da gerçekleştirmek istedik. Bu konuda yaraları hep beraber sarmaya çalışıyoruz. Sarmaya da devam edeceğiz.
Leyla'dan sonra Derneği'nin gönüllüsü Hatice Sümeyye Aksoy ise Leyla'dan sonra Derneği'nin yaptıkları çalışmaları anlattı.
Biz Leyla'dan sonra olarak Türkiye genelinde 53 Tıp Fakültesi'nde varız ve ana merkezimiz İstanbul'da. Türkiye genelinde bir duyuruya çıktık biz bunun için. Afetin ilk zamanlarında hani bize oyuncak gönderin, biz bunları dağıtımını yapalım diye. Sonrasında çok büyük bir oyuncak toplandı, çok büyük miktarda. Biz bunları Gaziantep deprem bölgesinin merkezi olduğu için Gaziantep Üniversitesi'ne istedik. Gaziantep Üniversitesi'nde bir odamız var. Burada oyuncakları muhafaza ediyoruz. Sonrasında her hafta depremden etkilenen bir ilimize oyuncakları arabamıza yüklüyoruz ve o ilimize gidip yol kenarında, köylerde, her yere gire çıka konteyner kentlerde oyuncaklarımızı dağıtıyoruz.
Okul öğrencileri gönüllerince okul bahçesinde zaman geçirdi.